Bugün kamera arkasında Kevser Hanım var.
Herkese merhabalar. <laughs>
Kamera önünde de ben. Bugün ne yapıyoruz? Tarza, tarhana her zaman tarzana diyecektim ya, oruçluyuz. Her zaman yaptığımız gibi tarhanamızı yapıyoruz. Soğan soydum. Acayip gözlerim yan, yan, yanıyor.
Genelde bu mutfak işlerini kadınlar yapar ama
Ee, ya bu mutfak işinden ziyade yani işimiz olduğu için haliyle yapıyoruz yani. Ben yapıyorum, sen yapıyorsun. Sen içeride e, videolarımızı düzenlerken ben de dalmışım, girdim bir anda işe. E, ne yaptık? İlk önce evet şöyle göstereyim.
şöyle yakından çekelim mi?
Domateslerimizi e, hatta ben doğradım. Burada şu an domates ve soğanlarımızı doğradım içine. E, hani yine dostlarımıza gösterelim.
Peki ne kadara ne kadar kullandın?
Yani şöyle e, ben bu sefer az yaptım. Domateslerimizi şöyle doğruyoruz. Çok fazla bölmeye gerek kalmıyor. Bu şekilde doğruyoruz.
Ölçü olarak?
Ee, ölçü olarak ne yaptım? üç kilo domates, e, iki kilo soğan, üç kilo kapya, kırmızı biber, e, iki diş sarımsak koyuyorum.
Evet. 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 Evet.
E, ondan sonra kaynatmaya koyuyorum. Hani e, buna tabii ekstra hani çeşitli bölgelerde e, farklı işte e, illerimizde işte havuç atan da oluyor, e, nohut atan da oluyor.
Nohut. Yarma denilen şey buğday var.
E, yarma buğdaylar falan atıyor. Yani çeşit çeşit yapılabiliyor ama bizim kendi yöremizde e, yaptığımız tarhana buydu.
Evet.
Biz bu şekilde yapıyoruz. Dostlarımıza da bu şekilde e, gönderim yapıyoruz. Çok şükür şimdiye kadar da hiçbir zaman da bir şikayet de almadık. Lezzet de gayet iyi. E, ekstra olarak bolca iki diş dedim, gerçi demiştim, iki diş sarımsağımız var işte. Sarımsaklarımızı da soğanlarımızı da aynı şekilde dildik. Sarımsaklarımızı böyle bütün halinde atıyoruz zaten. Onlar kaynıyor. Ee, iyice malzemelerimiz iyice böyle hani yumuşayana kadar e,
Ortalama ne kadar kaynıyor?
ortalama ne kadar kaynıyor? Yaklaşık e, bir buçuk saate yakın falan kaynıyor ya.
Evet.
Net yani bir buçuk saate rahat kaynıyor. Ben kısık ateşte yapıyorum.
Tabii.
Yüksek ateş yapmıyorum.
Evet. Dibini tutmaması önemli.
Evet. E, ilk zamanlar odun ateşinde yapıyordum. E, ama hep dibi tutuyordu. Çünkü ateş biraz harlı oluyordu. E, gerçi yazın gene yapacağım da nasip olursa inşallah kendi yerimizde. Şimdi mecburen tüpte yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar böyle işte aslında sarımsağı kolay soyma yöntemi de var da Şöyle yaptığımız zaman sarımsak kendiliğinden zaten kolayca soyuluyor.
Evet. Bir daha göster.
Şöyle elimizde hani ovalar, ovalar gibi mi deniyordu? Ne diyordu?
Evet, ovalar.
Ovalar gibi mi? Yuvalar gibi mi artık? Şöyle şöyle yaptığımız zaman çok basit bir şekilde çıkıyor. Ya ben fazla fazla atıyorum. İki diş sarımsak atıyorum. Bazen iki buçuk diş atıyorum. Çünkü sarımsak hem antibiyotik, hem e, sağlıklı, hem lezzet veriyor. Hatta biz bir de ekstra yaparken de evde, evimizde kendimiz yaparken bile e, yaparken eşim şey yapıyor. Kevser Hanım mesela ayrıyetten tekrar sarımsak rendeliyor içine. Çok da güzel oluyor. İstersen sen de yapılış tarifini ver Kevser.
Şöyle yaparız. Ben yapılış tarifini vermeyeyim. Şimdi bunu ocağa gönderelim.
Tamam.
Ben tarhanayı yapayım. Yaparken de anlatayım.
Ha, bravo.
Devamında.
Bence de mantıklı.
<laughs> Aynı şekilde yaparız. O zaman tarhanamız nereye gitsin?
Ocağa.
Evet, kaynamaya gitsin.
Evet dostlar, şimdi birazdan e, buhar olacaksınız. Evet, şöyle göstereyim kadraj. Oo, buhar olduk. Şu an fokur fokur kaynıyor. Gördüğünüz gibi. E, daha kaynaması lazım. Biraz daha olması lazım. E, biraz daha yumuşaması lazım. Gerçi yumuşadı ama biraz daha yumuşatalım onu ki blenderdan daha iyi geçsin. Evet arkadaşlar, şimdi tarhanamız kaynadı biliyorsunuz. İyice yumuşadı. Şimdi e, buna ne deniyordu ya?
Mikser.
Mikser mi artık? Neyse işte bunu biliyorsunuzdur. Bununla püre haline getir, yani sos haline getirmiş olacağız. Evet, bu şekilde. Yani şey gibi düşünün. Kahvaltılık sos gibi düşünün. İyice bütün tanelerini, iyice bütün tanelerini e, bitiriyoruz. Ondan sonra da artık yoğurma işlemlerine geçeceğiz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın mesela burasını yapmadım. Burası yapılı. Aynen bu şekilde daha biraz daha yapacağım tabii ki. Bu şekilde e, bir sos haline geliyor. Ondan sonra zaten yoğurma işlemlerine geçeceğiz. Ben genelde e, kaynattıktan sonra e, yani bir gün dinlendiriyorum. Hemen e, mesela soğuyup da yapa, yap, yapılabilir ama ben genelde bir gün daha dinlendiriyorum kaynadıktan sonra. O zaman hem rengiyle hem kıvamıyla daha güzel oluyor. Tadı da güzel oluyor.
Evet dostlar, şimdi <laughs> gülme, yo-, yoğurma e, işlemine başlayacağız. Burada e, yoğurt kullanıyoruz ilk önce. Yoğurdun miktarı da e, ya ben şöyle bir yedi sekiz kaşık koyuyorum. Yani çok fazla da koymuyorum. Şöyle göstereyim.
Neden fazla koymuyorsunuz?
<laughs> Güzel soru. Ya bu sefer e, çok fazla hem tadını bozuyor hem ekşitiyor. Hani fazla e, koyduğun zaman e, ekşime yapıyor.
Peki bunun bir ölçüsü yok mu? Yani öyle göz kararı mı yapıyoruz?
Vallahi göz kararı derken yani işte yemek kaşığıyla sekiz kaşık koyuyorum ben. O da herhalde ne bileyim iki su bardağı mı üç su bardağına falan tekabül eder galiba.
Hmm.
Tam bilmiyorum o kadar. Ben sadece kendi kendi yöntemimle, hani kendi yaptığım ölçüyle alakalı söylüyorum.
Daha önce ö-
Ondan sonra bunu e, döktükten sonra, yoğurdumuzu attıktan sonra kırmızı toz biberimiz var. Tamamen e, köyde çekilmiş katkısız toz biber. Kırmızı biberlerin, tatlı biberin daha doğrusu tatlı kırmızı biberi e, değirmende öğütülmüş hali. Bundan da şöyle üç kaşık atıyorum. Evet, bundan da böyle üç kaşık attık. Asıl gelelim öldürücü darbeye. Öldürücü darbemiz de bu. Bu e, çok özel bir baharat arkadaşlar. Tarhana baharatı. E, ama hani bildiğiniz e, aktarlarda tabii ki satılıyor. Ama içinde e, bizim kendi e, memlekete öz bitkiler de var. Otlarımız da var. Bunlar nedir diye sorarsanız e, şefin sırrı. <laughs> Söylemek istemiyorum burada. Ama şu kadar söyleyeyim. İçinde ne var? İşte e, kekik var, nane var. E, yine kırmızı toz biber var. Ondan sonra e, işte bir iki de bizim otlarımızdan var. Bunlar hatta çok güzel bir koku veriyor. Ben bunu bolca atıyorum. Çünkü asıl tarhanama tat veren, lezzet veren ve kokusuyla insanı böyle cezbeden bu baharat. Bunu gördüğünüz gibi yüzeyi kaplayacak şekilde Bolca böyle atıyoruz. Malzemeden çalmıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi yüzü iyice kaplandı. Bu da tamamdır dostlar. Şimdi bunu atmadan önce bunu atmadan önce bunları birbirine harman etmemiz gerekiyor. Ee, şimdi bazı dostlarımız eldiven niye kullanmıyorsun da diyebilirler. Biz eldivenle denedik. E, hamur kıvamına geldiği zaman eldivenle olmuyor. Tarhana yapanlar bilirler. Yani eldivenle gerçekten olmuyor. Ee, biz de ellerimizi zaten dezenfekte, zaten evin içindeyiz. Bir şey <laughs> yapamıyoruz şu an. Dolayısıyla ben girişiyorum. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle rengini görüyorsunuz zaten.
Anlatmaya gerek yok diyorsun.
Yani bir tane soğanı bölememişiz, gördün mü? Rondodan geçmemiş. Mikser mi rondo mu artık neyse.
Olsun, o şey olunca değirmene gidince gider.
Aynen öyle. Şu rengi görüyorsunuz arkadaşlar. Ya kokuyu tarif edemem. Koku çünkü efsane bir koku. Daha hala var ya ılık, biliyor musun şey domates sos. Ya dediğimiz gibi buna kimisi nohut atıyor. Ee, kimisi havuç atıyor. Ee, yani birçok şey atıyorlar. Burada mesela Ege tarafında göce otu diye bir ot varmış. Mesela onu atıyorlar. Ee, birkaç ot daha var içlerinde onların. Onları da atıyorlar bu taraflarda ama hani burada yapanlar bile mesela yani benim yaptığım tarzda yapmaya başladılar diyebilirim yani. Burada komşularımıza gösterdim. Yani burada komşularımız da e tabii insanların ağız tadı, hani alışılagelmiş bir ağız lezzet var. Damak lezzeti var. E kimisi tercih etmeyebiliyor. Kimisi de e, özellikle ve özellikle bir kilo alan beş kilo daha alır mısınız diyor. Ki eşim zaten Ramazan kampanyası yapmıştı. Yani e, beş kilo aldığınız zaman daha avantajlı oluyorsunuz. Hem fiyat olarak birkaç tanesini geçmişiz ya. Görmemişiz. İşte şimdi sosların kıvamına geldi. Hepsi karıştı. Şimdi una geçiyoruz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Ün.
Un.
Şimdi unumuzu koyuyoruz.
Bunda yaklaşık bir beş kilo altı kiloya yakın un koyuyoruz. Ee, ya aslında ölçü o ama siz yaparken işte kıvamını biraz sonra görürsünüz zaten. Katılaşana kadar atmanız gerekiyor. Çok cıvık olmaması lazım. Gerçi o da tercih meselesi dediğim gibi işte. Kimisi ekşi seviyor, kimisi katı seviyor, tatlı seviyor.
Şunu da belirtelim. Eğer mesela ekşi tarhana istiyorsalar çok uzun süre yoğurduktan sonra bekletmeleri gerekiyor değil mi? Mesela sekiz ile on gün arası kadar.
Tabii, tabii. Hatta yirmi bir gün bile bekleten var.
Evet.
İyice ekşiyor. Ee, hatta ben şöyle bir şey gördüm. Ee, yoğuruyoruz böyle. Hani yoğur, biz bekletiyoruz. Seriyoruz ya tarhanamızı. Yoğurduktan sonra direkt tarhanayı yiyenler de var. Mesela öyle tercih edenler var diyorum ama bu tamamen bir damak lezzeti. Yani yöre yöre fark ediyor. Biz üç gün bekletiyoruz. üç günkü mayalanma bize yetiyor. Çünkü bizim e, biz ekşi çok fazla ekşi istemiyoruz. Müşterilerimiz de dostlarımız da e, çok fazla ekşiyi talep etmiyor ki zaten ekşi yiyenler çok az bir miktarda ki kişiler. Genelde kıvamlı.
Hemen hemen dört tane, beş tane gidiyor.
Bir dur bekle hayatım. Tabii diyorum ya, yani ortalama beş kilo ama bu, bu da tamamen şey göz kararı yani e, işte bıraktığınız zaman katı olması lazım. Cıvık su gibi aşağı inmemesi lazım.
Zaten kendisi durdukça cıvıklaşıyor değil mi?
Aynen öyle, işte mayalanma sürecine giriyor. Mayalanma sürecine girdikten sonra yumuşamaya başlıyor. Ya işte e, hani gerçekten kolay bir şey değil yani. Hani emek isteyen bir iş. Bir de hani serme sistemleri, gölgede bekletme, bir sürü e, püf noktaları var. Bunları da tek tek dostlarımızla paylaşacağız. Yapmak isteyen dostlarımız, uğraşmak isteyen dostlarımız imkanı varsa, biraz çünkü zahmetli bir iş dediğim gibi. Sermesi, toplaması, sererken kaç günde kuruması, parçalamamız. Biliyorsun sen de işte. Yani gerçekten
Emek istiyor.
hepsi ciddi yemek istiyor hem de yani.
Süreç uzun oluyor.
Süreç uzun oluyor. Bir de serdiğin zaman hani tek sermeyle de iş bitmiyor yani biliyorsun. Ufalaman lazım, küçültmen lazım. Hepsini anlatacağız dostlarımıza, paylaşacağız. Dolu dolu güzel bir video olacak. Bence sonuna kadar izlesinler yani.
Dostlar, tarhanamızı rondodan geçirdikten sonra e, serme aşamasına geldik. E, sermeyi de böyle, hani bunlar kurumuş hali. E, <laughs> kepçeyle buraya boşaltıyoruz. Birer kepçe halinde bırakıyoruz. E, sonra bu hale geliyor. Yani kuruyor. E, ilk dört saat bu yüzü kuruyor. Sonraki dört saatte çeviriyorum bu şekilde, bu yüzü kuruyor. Ondan sonra da böyle parçalama aşamasına geliyorum. E, niye dört saat diye soracak olursanız, e, ben bunu gece bir de dökmeyi çekemedim çünkü gecenin serinliğinde yaptım. Serinde yapmamız gerekiyor. Sıcakta yaptığımız zaman zaten çok hamurumsu bir şey olduğu için çok fazlasıyla cıvıyor. Dolayısıyla e, akıtma gibi oluyor ve toplaması çok zor oluyor. Ama serinde yaptığımız zaman e, daha hızlı bir şekilde sertleşip topaklaşıp e, daha kolay toplanıyor. Dolayısıyla ben gece yaptım, çekemedim çok gürültü ve ses olmasın diye. Gece ikide e, sahurda da ters çevirdim. Şimdi de parçalama aşamasındayım. Ondan sonra da e, değirmenden geliş hali, yani toz haline, sofralara hazır haline gelecek. Tarhana aşaması böyle gördüğünüz gibi. Evet dostlar, e, bu son aşamamız. Tarhanamızı serdikten sonra e, değirmende bir güzel çektiriyoruz. Çektirdikten sonra işte böyle gelecek kıvamı artık toz kıvamına geliyor. Buradan da artık e, böyle bidonlarımızı stokluyoruz. Sonra da afiyetle tüketiyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun.